Herkese selam arkadaşlar, DC kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir Kozmos 27 kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Fenerbahçe bildiğiniz gibi bugün Ali Koç'un yaptığı 2022 Genel Mali Kongre'de bildiğiniz gibi bir ara teknik direktörden bahsetti. Bu teknik direktörle ilgili yorumları şu oldu. Türkiye'ye uzun yıllar hizmet etmiş, iyi bilen bir hoca gelmesi lazım dedi arkadaşlar teknik direktör olarak. Altta da zaten şu an yazıyor. Yani arkadaşlar dediğim gibi buraya Türk hoca lazım. Mesela arkadaşlar Türk hoca gelmezse Fenerbahçe mesela. Bunların başında birkaç tane hoca ismi var. Volkan Demirel, İsmail Kartal, Sergen Yalçın, Aykut Kocaman ve Emre Belözoğlu. Bu kişilerin gelmesi hakkında yönler var ama şu an herkes İsmail Kartal ve Aykut Kocaman yandan. Ama ben muhtemelen Aykut Kocaman gelir diye düşünüyorum ben yeni teknik direktör olarak. Dediğim gibi bu teknik direktörlerin arkadaşlar yabancı teknik direktör bu sene getirmezler çünkü Türkiye'yi iyi bilen biri lazım yabancı olsa bile. Mesela kim gibi desek yabancı biri ben de bilmiyorum da tam yabancı bildiğim biri yok. Ama dediğim gibi Türkiye'yi daha iyi bilen lazım. Dediğim gibi yatır arkadaşlar bu arada Edin Dzeko ile ilgili şöyle bir söylenti. Edin Dzeko arkadaşlar Fenerbahçe bu arada teklifini kabul etti. Etti ama şu an bildiğiniz üzere şu an milli maçlar olduğu için resmi olarak yayınlanmadı. Yoksa teklif kabul edilir Ryan Kent gibi. Milli maçlar bitince yakında haberi de çıkacak. Bilmem güzel bir video olmuştur. Teknik direktör de inşallah güzel bir oldu diyelim. Videoyu kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay.